Mirasımız kültürümüzde e, bu hafta Mevlevi Tekkesi'nin e, Semahane bölümünde Ney dostuyla birlikteyiz. E, bu mekanda ney sesi duymamak e, olmazdı. Bizi kırmadığınız için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim davetiniz için.
Evet.
Memnuniyetle koşa koşa geldim.
Teşekkürler Mehmet e, Çeçen.
Evet.
Evet, ne zamandan beri ney üflemeye başladınız Mehmet Bey?
Beş yıldır diyebilirim. Hem açıp hem üflüyorum. Ee, Bir hikayesi var.
Hı hı. Dinleyelim sizden hikayesini.
Yani ideal ney nokta com diye bir site yaptım. Bu ney maceramı orada bütün ilgilenenlerle paylaşıyorum. Orada isteyenler ulaşabilirler.
Hı hı, hı hı.
Benim geçmiş olduğum yola ve benzer bir yol sürmek isterlerse Yeşiltepe'de bir kültür merkezi açıyoruz şimdi.
Hı hı.
Yeşiltepe Sen Nikola Kültür Merkezi. Ben ney yolculuğumun da kazandıklarımı orada Kıbrıs halkıyla paylaşmak istiyorum.
Hı hı.
Memnuniyetle paylaşmak istiyorum.
Evet. Ney e, yolculuğunuzdan kısaca bahsedecek olursak, e, esas mesleğiniz neydi?
Ben uçak mühendisiyim.
Evet.
Artık yapmıyorum. Emekli uçak mühendisiyim diyelim.
Hı hı.
Yıllarca uçaklarla uğraştık.
Hı hı.
Artık e,
Nereden geldi size bu ney?
Aura Donax'tır bunun Latince ismi.
Hı hı.
Bu e, Kıbrıs'tan ben topluyorum bu kamışları. Kıbrıs kargıları.
Çok orijinal sizin yapımınız.
E, evet. E, kendim açıyorum, kendim işliyorum.
Hı hı.
E, bir gün bir kitap okudum. Bütün hayatım değişti diye başlar Orhan Pamuk'un bir e, yeni hayatı.
Öyle mi oldu sizin için de?
Evet, Süleyman Ergüner Bey'in bir neyle ilgili bir kitabı e, rastlamıştım.
Hı hı.
Oradan merak ettim. Sonra internetten biraz baktım, geliştirdim. Kendi çabalarım. Ee, İlker Hoca'nın katkıları, Halk Müziği Korosu'na devam ediyordum burada. Devlet Halk Müziği Korosu'na gidiyordum.
Hı hı.
Hocamın oradaki bana yol göstermeleri, desteklemeleri bir noktaya getirdik sanıyorum.
Evet. Ee, nefesinize sağlık diyelim. Ee, ve sizi dinleyelim.
Teşekkür ederim. Memnuniyetle.
Mirasımız kültürümüzde bu hafta Mevlevi Müzesi'ni ziyaret ettik. Müzeleri gezip görmek, geçmişin izlerini geleceğe taşımak aslında. Haftaya bir başka müzede buluşalım.